Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığımızın üniversite öğrencilerine yönelik düzenlemiş olduğu TÜRKİYE geneli Umre Ödüllü Bilgi Yarışması'na hazırlık derslerimize devam ediyoruz. Dördüncü dersimize geldik. Takriben 10 veyahut da maksimum 15. derste bitirmiş olmayı düşünüyoruz. İnşallah bütün kitabı. Yaklaşık 100. sayfaya geldiğimizde bir deneme sınavı yapmayı düşünüyoruz TÜRKİYE geneli. Tekrar 200. sayfada bir deneme sınavı, ardından 400. sayfada ve ardından 600. sayfada bir deneme sınavı ile birlikte inşallah sınava yönelik çalışmalarımızı bitirmiş olacağız. Yavaş yavaş genel tekrar, genel not tekrarı videoları da yüklenecek. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Hz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın özelliklerinden devam ediyoruz. Ay yüzlü gül kokulu son elçi konumuzun başlığı. Hazreti Hüseyin anlatıyor. Babama yani Hazreti Ali'ye Allah'ın dost ve arkadaşları olan münasebetlerini sordum. O da şöyle cevap verdi. Resulullah Aleyhisselam her zaman güler yüzlü, yumuşak huylu ve nazikti. Asla kötü huylu, katı kalpli, bağırıp çağıran, çirkin sözlü, kusur bulan ve cimri bir kimse değildi. Hoşlanmadığı şeyleri görmezlikten gelir, kendisinden beklentisi olan kimseleri hayal kırıklığına uğratmaz ve onların isteklerini boşa çıkarmazdı. Bu hadis-i şerif bir başına baştan sona 4 yıllık pedagojik formasyon bilgilerinin tamamını içeriyor. Bu noktada Efendimiz Aleyhisselam'ı örnek almanın geçmişten geleceğe tüm zamanlarda insanı en ekmel, en güzel şekilde, en ahlaklı şekilde, en bilinçli şekilde davranan, hareket eden bir konuma, bir kıvama getireceğini görüyoruz. Hizam bin Hişam bin Hubeyş bin Halid bin Hüleyt bin Rebiya el-Hüzai'nin babası aracılığıyla dedesinden naklettiğine göre adı Atike bint Halid el-Huzaiye olan dedesinin kız kardeşi Ümmü Mabet şöyle anlatmaktadır. Eşim Ebu Mabet bana, yani onu Allah Resulü Aleyhisselam'ı tasvir et dedi. Ben de elbette dedim. Efendimiz Aleyhisselam'ı tasvir ediyor burada. Bu ilk başta okumuş olduğum isimler direkt olarak yani o isimleri sormazlar. Ancak tabi burada Ümmü Mabet ismi önemli. Çünkü bu Efendimiz Aleyhisselam'ın yüz hatlarını, kilosunu, ten rengini anlatan kişi, hadis metnini aktaran kişi, bu rivayeti bize aktaran kişi Ümmü Mabet. Ama bu başta zikretmiş olduğum, şöyle işaretleyeyim.
Şu kısımlar örneğin ne olmaz? Bizatihi direkt olarak soru şeklinde gelme ihtimali düşük. Ancak Ümmü Mabet sorulabilir. Nasıl tasvir ediyor? O tertemiz görünümlü ve latif birisiydi. Yüzü aydınlıktı, vücut yapısı güzeldi, güler yüzlüydü, ne şişman ne de zayıftı. Çok uzun boylu ve siyah tenli değildi, beyaz tenliydi. Güzel ve ahenkli bir görünüme sahipti, ağırbaşlıydı. Gözlerinin siyahı ve beyazı belirgindi, kirpikleri uzundu demiş. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam'ın üvey oğlu olan Hib bin Ebu Hale et-Temimi'ye Resulullah'ı bize tasvir et. Zira muhtemelen aramızda onu en iyi bilen sensin. Efendimiz Aleyhisselam'ın üvey oğlu Ebu Hale et-Temimi, Hatice annemizin ilk eşinden çocuğu. Efendimiz Aleyhisselam'ı tasvir ediyor. Genelde sessizdi, daima düşünceli ve hüzünlüydü. Az ve öz konuşurdu, uzatmazdı, kısa da kesmezdi. Tabii kendi görmüş olduğu zamanlardaki hallerini anlatıyor. Öğüt verdiğinde ciddi dururdu, kederlenirdi. Kendisine karşı çıkıldığında bazen terk ederdi. Yani uzun uzun tartışmalara girmezdi. Uzun uzun tartışmalara girip de saatlerce o yerde, o mecliste içinden çıkılmaz tartışmalara girmek yerine kendi fikrini söyler, oradan ayrılırdı. Ashabıyla konuşarak rahatlardı. Nimet az bile olsa ona saygı gösterirdi. Hiçbir yiyeceği kötümsemezdi. Tebessüm ederek güler ve güldüğünde dişleri dolu tanesi gibi gözükürdü. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hadis-i şerifleri okuduk. Kitabın usulünü artık anladık. Girişte hadis-i şerifleri veriyor. Ardından o hadis-i şeriflerin sebebi vürudu, yani söylenme sebepleri, hangi konuda, hangi bağlamda zikredildiği ile alakalı genel bilgiler veriyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı görmüş, onunla uzun süre birlikte yaşamış pek çok sahabe efendimiz onun fiziki özellikleri, kişiliği ve mizacı hakkında sonraki nesillere birçok malumat bırakmışlardır. Bunlardan birisi var ki Efendimiz Aleyhisselam'ın kişiliğini ve dış görünümünü onu ilk görüşünün akabinde veciz bir biçimde anlatmıştır. Asıl adı Atike bint Halid olan bu hanım sahabi daha çok künyesiyle Ümmü Mabet el-Huzaiye olarak bilinmektedir. Sınavda sorulabilir. Mesela tanımlama şeklinden bahsedilir. Hani Efendimiz Aleyhisselam'ı tanımlıyor ya kendi sözleriyle. Bu tanımla Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde tasvir eden kişi kimdir diye sorulup Ümmü Mabet olduğu ifade edilebilir. Şimdi nasıl oluyor bu konuşma nereden geçiyor? Ümmü Mabet Efendimiz Aleyhisselam'ı nasıl görüyor? Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir ve yanlarında Amir bin Füheyre ve yol kılavuzları olan Abdullah Bin Ureykıt ile birlikte Efendimiz Aleyhisselam'ın rehberidir. Mekke'den Medine'ye hicret ederken biliyorsunuz. Bu da sınavda soru olarak gelme ihtimali yüksek bir isim. Mekke'den Medine'ye hicretleri esnasında yiyecek ihtiyaçları için Ümmü Mabed'in çadırına uğrarlar. Allah Resulü ona et var mı diye sorunca Ümmü Mabed ona sütlü bir koyun eti getirir. Ancak Allah Resulü bunu kabul etmez. Çadırının yakınında çelimsiz bir koyun görüyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu koyunun durumu nedir diye sorduğunda Ümmü Mabed de o çelimsiz bir koyundur. O yüzden sürünün dışında bıraktık der. Efendimiz Aleyhisselam onu bana getirin der. Efendimiz Aleyhisselam o çelimsiz görülen koyunu sağar ve ondan inanılmaz derecede çok süt çıkar. Oradaki herkes bu sütten beslenir, faydalanır, içer. Ümmü Mabed tabii bu olaya çok şaşırır. Efendimiz Aleyhisselam ardından oradan ayrılır. Ümmü Mabed'in eşi gelir, kendisine sorar neler yaşandı, kim geldi, kim gitti diye. Ümmü Mabed de Efendimiz Aleyhisselam'ın o halinden çok etkilenmiş bir şekilde onu över. Vallahi o Kureyş'in peşinde olduğu kişidir şeklinde onun eşi cevap verir bu eşinin, Ümmü Mabed'in Efendimiz Aleyhisselam'ı övgüsüne karşı. Efendimiz Aleyhisselam'ı ardından eşinin sorusu üzerine o nasıl biriydi anlatır mısın sorusu üzerine o tertemiz görünümlü latif birisiydi. Yüzü aydınlıktı, vücut yapısı güzeldi, güler yüzlüydü, ne şişman ne zayıftı şeklinde Efendimiz Aleyhisselam tasvir eder. Nasıl bir soru gelebilir? Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret ederken açlık ihtiyacını gidermek için Hazreti Ebubekir ve yanlarında ki kişilerle birlikte, bunlardan bir tanesi Abdullah İbni Ureykıt Efendimiz Aleyhisselam'ın yol kılavuzu, bir tanesi de Amir bin Füheyre Hazreti Ebubekir'in kölesi. Birlikte giderler Ümmü Mabed'in çadırına ve orada bir takım olaylar yaşanır ve Efendimiz Aleyhisselam'ı Ümmü Mabed tasvir eder. Tabi burada Ümmü Mabed'in adını verip nasıl tasvir ettiğini sorabilir. Veyahut da tasvir edişinden bahsedebilir. Der ki Efendimiz Aleyhisselam'ın ne şişman ne zayıf olduğunu, ne uzun boylu olduğunu, gözlerinin siyah olduğunu, teninin beyaz olduğunu anlatan ve Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken çadırında ağırlayan kişi kimdi diye sorabilir. Ümmü Mabed şeklinde soru gelebilir. Efendimiz Aleyhisselam'ı en iyi vasfedenlerden biri de Hint bin Ebu Hale'dir. Hint, Hazreti Hatice'nin eski eşi Ebu Hale Malik bin Zürare'den olma oğludur. Abdullah İbni Abbas bir gün kendisine Resulullah'ı bize tasvir et. Zira muhtemelen aramızda onu en iyi bilen sensin deyince Hint anam babam feda olsun dedikten sonra Resulullah Aleyhisselam genelde sessizdi, daima düşünceli ve hüzünlüydü. Yukarıda okumuş olduğumuz hadis-i şerifi okur. Abdullah İbni Abbas'ın yanı sıra Hazreti Hatice'nin oğlu Hint'ten Hazreti Peygamber'i tasvir etmesini isteyen başka bir sahibi de Hazreti Hasan'dır. O Allah Resulü'nü en iyi bir biçimde tasvir eden şahıs, Vassaf olarak nitelendirilen dayısı Hint'ten Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hilkatini, şeklini ve şemalini tasvir etmesini ister. Bakın burada önemli.
Efendimiz Aleyhisselam'ın üvey oğlu olan ve Efendimiz Aleyhisselam'ı tasvir eden Hind'in lakabı neymiş? Vassaf'mış. Vassaf demek çok iyi şekilde vasıflandıran. Mübalağa ismi fail, yani en iyi şekilde, çok iyi şekilde vasıflandıran, tanıtan, eksiksiz bir şekilde tasvir eden manasında vassaf deniyormuş. Bu da önemli. Bunu da ifade etmiş olalım. Efendimiz Aleyhisselam bakışlarıyla, dolgun yüzüyle heybetli bir görünüme sahipti. Yüzü parlardı. Saçı çözüldüğünde onu ayırır, yanlara salardı. Saçları çözülmediğinde kulak memelerini geçmezdi. Alnı genişti. Kaşları hilal gibiydi. Gür ve birbirine yakındı. İki kaşının arasında bir damar vardı ki öfkeli hallerinde kabarır. Normal zamanlarda ise gözükmezdi. Burnu kemerli ve inceydi. Gördüğünüz gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün yüz hatları, saç bilgisi, boyuyla, efendim ten rengiyle ilgili bütün bilgilere sahibiz. İddia ediyorum yeryüzünde özellikle matbaa öncesindeki dönemlerde hiçbir kişi, hiçbir tarihi serüvendeki hiçbir karakter, hiçbir şahıs bu kadar müşahhas, bu kadar net şekilde tasvir edilmemiş, hakkındaki bilgiler bu kadar net bir şekilde günümüze ulaşmamıştır. Bu da Efendimiz Aleyhisselam'ın ne kadar çok sevildiği, ümmetinin ona olan sevgisinden dolayı her halini, her hareketini, her sözünü, her tavrını, yüz ifadesini, kaşının şeklini, kirpiklerin şekline kadar her halini ümmetinin ezberlediğinin delillerinden bir tanesidir aynı zamanda. Efendimiz Aleyhisselam yolda hızlı yürürdü, selam verirdi. Hızlı dediğim biraz seri yürürdü. Selam verirdi. Daima başı yere eğikti. Yere göğe baktığından daha çok bakardı. Yine konuşma tarzı ile ilgili Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili soru soruyor Hazreti Hasan Hind'e. Resulullah Aleyhisselam eve geldiğinde evde geçireceği zamanı üçe böler. Bir kısmını ibadete, bir kısmını ailesine, bir kısmını da kendisine ayırırdı. Kendisine tahsis ettiği zamanı yine ikiye ayırarak bir bölümünde dinlenir. Geri kalanında ise misafir ağırlardı Efendimiz Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam'ın tutarsız hiçbir davranışı yoktu. Ashabının kendilerine ait işlerinde gaflete düşmeleri veya bıkkınlık duymaları endişesiyle onlar adına kendisi hep tetikte dururdu. Efendimiz Aleyhisselam'ın cömertliği, tatlı dilliliği ve güzel ahlakı insanlar arasında öylesine yayılmıştı ki adeta halkın babası gibi olmuştu. Onun nezdinde bütün insanlarda hiçbirisi arasında hak ayrımı yapılmayan aynı seviyedeki evlatlar gibiydi. Onun huzurunda sesler yükseltilmez, hiç kimsenin mahremiyeti konuşmaz. Orada vuku bulan kusur ve hatalar dışarı sızdırılmazdı.
Yine Efendimiz Aleyhisselam üç şeyden titizlikle uzak dururdu. Ağız kavgası, boşboğazlık ve maleyani. Ne demek maleyani? Yani boş işler. Şu üç husustan da titizlikle sakınırdı. Hiç kimseyi kötülemez, kınamaz ve hiç kimsenin ayıbı ile gizli tarafını öğrenmeye çalışmazdı. Bu da önemli, çıkabilecek konulardan biri. Üç şeyden titizlikle uzak dururdu. Ağız kavgası, boşboğazlık ve maliyani işler. Üç şeyden de, üç husustan da titizlikle sakınırdı. Hiç kimseyi kötülemez, kınamaz ve kimsenin ayıbını ve gizli hallerini araştırmazdı. Efendimiz Aleyhisselam'ın siması, beden yapısı, beşeri özellikleri hakkındaki hadis ve siyer kaynaklarında çok geniş malumatlar yer almaktadır. Bunlar Sıfatun Nebi, Sıfatun Resulillah, Menakib, Fedail gibi başlıklar altında yer almakla birlikte şem kelimesinin çoğulu olan tabiat, huy, mizaç ve karakter anlamlarına gelen şemail ifadesi çok çok kullanılır. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın beşeri yönünü ve yaşam tarzını genelde ifade etmek istediğimizde şemail kelimesini kullanırız. Bunu da ifade etmiş olalım. Hilye de kullanılır. Ancak daha çok bilhassa Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın fiziki özellikleri, bunları anlatan edebi eserler ve aynı konuda hüsnü hatla yazılmış levhalar için hilye kullanılır. Yani hilye biraz daha böyle geniş kapsamlı edebi yönü de özellikle Osmanlı ecdat döneminde çok çok kullanılmış. Ancak genelde şemail kitapları olur mesela, şemail sohbetleri olur, şemail konuşmaları olur. Efendimiz Aleyhisselam beşeri ve fiziki özelliklerini anlatan anlamındadır. Hilye de aynı şekilde süs ve zinet anlamına gelmekte hilye. Süs ve zinet anlamından da yola çıkarak daha çok böyle hani hüsnü hatla yazılmış levhalar, edebi eserler Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikleriyle alakalı bunlara hilye dendiğini bilmiş olalım. Efendimiz Aleyhisselam'ın isimleri Muhammed, Ahmet, Mahi, Mahi demek yani kendisiyle silen demek yani silip atan, kendisi ne yaptı? Küfrün bütün izini, şirkin bütün izini silip attı. Haşir ve Akib, Mukaffi isimleri, manaları gelecek bunların. Biri peygamberlerin sonuncusu, biri peşine, mukaffi de peşine insanları toplayan, peşinden insanların gittiği kişi. Nebiyyü't Tevbe ve Nebiyyür Rahme, tövbe nebisi ve rahmet peygamberi. Yüzü çok güzel, güleç yüzlü, sevecen çehreliydi. Boyu ne uzun ne kısaydı. Saçları kıvırcık değil, düz de değil, dalgalıydı. Bazen kulak memelerini geçer, kimi zaman omuzlarına kadar uzatırdı. Elleri yumuşak, hoş kokulu, yolda rastladığı çocukların yanaklarını dokunur, onları sever ve kokusu günlerce geçmezdi, güzel kokusu. Ağız dolusu kahkahayla güldüğü asla görülmemiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın gülüşü tebessüm şeklindedir. Sadaka olarak nitelendirilmiştir tebessümü. Yürüyüşü hızlı yürürdü, öyle ki arkasından gelenler ona yetişmekte zorlanırdı. Çarşıda olan bir insanın gibiydi yürüyüşü. Tembelce değildi. Yürürken arkasına çok fazla bakmazdı. Arkasına dönüp baktığında tüm vücuduyla dönüp bakardı. Giyimi En sevdiği giysisi gömlekti. Gömleklerinin kol uçları bileklerine kadar gelirdi. O sıradan bir insan gibi davranır, yaşardı. Kıyafetlerinin bakımını, temizliğini, kendi işini çoğu zaman kendi yapardı. Bu şekilde ifade etmiş olalım. Hikmetle konuşurdu, ilahi lütufla korunurdu. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın yiyip içmesi, yerken bir yere yaslanmaz, yani hiç kalkmayacakmış gibi, böyle saatlerce yemek yiyecekmiş gibi yemek yemezdi. Zemzemi ayakta içerdi ancak suyu hem ayakta içtiği hem de oturarak içtiği de görülmüştür. Genel hatlarıyla oturarak içerdi ancak ayakta içtiği de görülmüştür Efendimiz Aleyhisselam. Hanımlara karşı son derece nazik ve kibardı. Aile fertlerine karşı şefkatliydi. Çocuklarını öpüp okşamayanların kalplerinden rahmet duygusunu sökülüp atıldığını söyler. İnsanlara merhamet etmeyene Allah'ın da merhamet etmeyeceğini Efendimiz Aleyhisselam hatırlatırdı. Kolay olanı seçer, günahtan olabildiğince uzak durur, kendisi için asla intikam almazdı. İnsanların en güzeli, en cömerti ve en yüreklisiydi. Pervane böceklerini ateşten korumaya çalışan adam misali insanlığı dehşetli günün tehlikelerinden korurdu Efendimiz Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek isimleri konusuna geldik. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki benim adımla çocuklarınızı adlandırın, yani Muhammed ismini verin ama künyemi kimseye vermeyin, yani Ebu'l Kasım künyesini kimseye vermeyin. Zira ben ancak Kasım, yani paylaştıran, Kasım'ın manası sorulabilir. Şöyle işaretleyelim. Paylaştıran olarak gönderildim ve dağıtılması gereken şeyleri aranızda taksim etmekteyim. Bu hadis-i şerifi detaylandıracağız ileride. Bir başka hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam bize kendini şöyle tanıtmıştır diyor Ebu Musa el-Eşari. Ben Muhammed'im, Ahmet'im, peygamberlerin ardından gelen el-Mukaffiyim, insanların arkamda toplandığı el-Haşir'im, tövbe peygamberiyim, rahmet peygamberiyim buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yine bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Tevrat'ta geçen sıfatlarını anlatır mısın dedim diyor Ata bin Yasar, Abdullah bin Amr el-Asa. O da elbette vallahi o Kur'an'daki bazı sıfatlarıyla Tevrat'ta da vasıflandırılmıştır. Ey peygamber, biz seni şahit, müjdeci, uyarıcı, ümmileri koruyucu olarak gönderdik. Sen benim kulum ve Resulümsün. Ben sana el-Mütevekkil adını verdim. Bu peygamber kötü huylu, katı kalpli biri olmadığı gibi çarşılarda, pazarlarda bağırıp çağıran biri değildir. O kötülüğe kötülükle karşılık vermez. Bilakis affeder, bağışlar. Yine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övmede aşırıya gittikleri gibi siz de beni övmede aşırılık göstermeyin. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. Onun için bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Hadis-i şerifler okundu. Şimdi konu anlatılacak. Mekke'nin hatırlı sakinlerinden olan Abdülmuttalip birkaç ay evvel evlendirdiği oğlu Abdullah'ın mürüvvetini görecekti ki ne var ki takdir ilahi genç Abdullah'ın doğacak oğlunu görmesine izin vermedi. Yani Efendimiz Aleyhisselam anası annesinin karnında 6 aylıkken babasını kaybetti. Abdülmuttalip torununa Muhammed adını verdi. Yani övülen, övgülere layık anlamına gelen Muhammed ismini verdi dedesi Abdülmuttalip Efendimiz Aleyhisselam'a. Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi 4 yerde geçmektedir. Bu da önemli. Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde geçmektedir. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Muhammed sadece bir elçidir. İman edip güzel işler yapanların ve Rableri tarafından gerçeğin ta kendisi olarak Muhammed'e indirilen vahye iman edenlerin günahlarını örtüp hallerini düzeltir Allah. Muhammed sizden birinin babası değildir. Lakin Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur şeklinde ayet-i kerimelerde mealen 4 kere geçmektedir. Efendimiz Aleyhisselam Hatemün Nebiyyin yani peygamberlerin sonuncusu da denmiştir. Efendimiz Aleyhisselam'ın sıfatlarından biridir. Bu da çıkabilir. Evet. Yine Allah Resulü künyesinin Ebul Kasım olması sebebiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk oğlunun adının Kasım olması sebebiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın lakabı Ebul Kasım'dır. Efendimiz Aleyhisselam niye benim adımla çocuklarınızı adlandırın ancak benim künyemle çocuklarınızı künyelendirmeyin, isimlendirmeyin dedi. Çünkü karışıklık olmasın diye. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'a isnat edilen bazı rivayetler bulunuyor. Mesela Ebul Kasım'ı şöyle derken işittim dediklerinde Efendimiz Aleyhisselam'ın anlaşılması isteniyor. Efendimiz Aleyhisselam bundan dolayı kendisi hayattayken Ebul Kasım künyesinin kimseye verilmemesini istiyor. Ancak kendisi hayatta değilken vefat ettikten sonra bununla ilgili bir soru var. Mesela bir rivayette anlaşıyor Efendimiz Aleyhisselam kendisine ait olan Ebul Kasım künyesini kendi hayatı süresince kullanması uygun bulmamıştı. Hayatından sonra ise kişinin ilk oğlunun adını Kasım koyması ve Arap adetine göre Ebul Kasım künyesini kullanmasında bir sakınca yoktu. Hazreti Ali, ey Allah'ın Resulü senden sonra çocuğum olursa senin adını koyup senin künyeni verebilir miyim dediğinde Allah Resulü Aleyhisselam evet demişti. Yani Efendimiz Aleyhisselam hayattayken bir karışıklık olmaması için Ebul Kasım künyesinin konulmaması gerektiğini söylüyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselam'a ey el-Müddessir yani örtüsüne bürünen ismiyle de sıfatıyla da seslenilmiştir. Efendimiz Aleyhisselam'ın isimlerinden biri Mukaffi yani ben Muhammed'im, Ahmet'im, peygamberlerin ardından gelen Mukaffiyim, insanların arkasında toplandığı El-Haşir'im, tevbe peygamberiyim buyuruyor. Yine ben küfrün benimle mahvedildiği mahiyim. Mesela mahvedilmekten aklı hatırlayabiliriz mahiyi.
Yine bu ene nebiyyül melhame ifadesi var. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu ifadesiyle ilgili İbn Manzur'un verdiği bilgilere göre melhame tabiri hem savaş hem sulh anlamında. Yani ben sulhün peygamberiyim. Tabi günümüzde insanlar bunu daha çok savaşmanın, kılıcın, cihadın peygamberiyim şeklinde çevirmekteyse de ikinci anlamında var bunun. Yani ben sulh peygamberiyim, insanların arasını düzeltirim anlamına da gelmektedir melhame. Bu sorulabilir. Mesela melhamenin iki anlamı aşağıdakilerden hangisi, hangi şıkta toplanmıştır? İşte sulh ve savaş, sulh ve birliktelik, savaş ve mücadele gibi bir şıklandırma ile soru sorulabilir. Evet. Yine burada Efendimiz Aleyhisselam'a ecdadın, toplumun sevgisinden bahsedilmekte. Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi anıldığında salavat getirildi, elin kalbe götürüldü. Efendimiz Aleyhisselam'ın ismiyle bir takım kişilerin alay etmemesi, belki kötü sözlerinin ardından Efendimiz Aleyhisselam'ın isminin zikredilmemesi için mesela Muhammed değil de edeben Mehmet isminin verildiği ifade ediliyor. Yine burada Şeyh Galip'e ait Efendimiz Aleyhisselam'a yönelik bir mısra ifade edilmiş, yazılmış. Bu da sınavda çıkma ihtimali yüksek metinlerden. Sen Ahmet'ü, Mahmud'u, Muhammed'sin efendim. Sen haktan bize sultanı müeyyetsin efendim şeklinde. Bu da ne yapabilir? Sınavda çıkma potansiyeli yüksektir şeklinde ifade edelim. Kim tarafından mesela bu kısmı verir? Denir ki bu dizelerin sahibi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulabilir. Evet, burada tabii Sultan-ı Müeyyet, müeyyet desteklenen anlamında, sultanı desteklenen sultansın anlamında diye düşünüyorum. Tabii böyle değilse bir sonraki dersimizde düzeltmiş oluruz. Evet, bakıyoruz. Burada değinebileceğimiz başka bir konu var mı? Yok. Artık Efendimiz Aleyhisselam, Hazreti Peygamber Allah'ın en seçkin kulu konusuna geldik. Burada bitirmiş olalım. 70. sayfada kalmış olalım. Tekrar ifade ediyorum. Birinci videomuzdan itibaren lütfen not alarak bu sınava yönelik bir defterimiz olsun. Defterimizin başlığına hedef umre, amaç umre yazalım. Ardından ilk videodan itibaren tabii önce kitabı kendimiz okuyalım bu PDF'ten. Şimdi Normalde Hadislerle İslam serisi 6 ve 7. Cildin içerisindeki konular çok daha fazla. Ancak başkanlığımız sizleri, siz kıymetli öğrencilerimizi daha az konudan sorumlu tutmuş ve sorumlu tuttuğu yerleri de bu okumuş olduğumuz PDF ile bize sunmuş durumda. Sizlerden ricam bu PDF'i mutlaka okumanız, PDF'i okumanın ardından bu derslerimizi takip etmeniz. Yani PDF'i okuyup not alırsanız ve ardından videolarımızı izleyip videolarımızı da tekrar ederseniz ve bizim sınavda çıkması muhtemeldir burası dediğimiz, mesela burada Şeyh Galip'in mısraların olduğu gibi bunlara da dikkat ederseniz Allah'ın izniyle önümüzde daha çok uzun bir süreç var. Bu sınavı gayet güzel bir şekilde atlatmış oluruz. Biz tabii Lüleburgaz İlçe Müftülüğü olarak ilçe bazında da ödüller veriyoruz. Tabii Türkiye geneline yapıyoruz bu dersleri, ancak ilçemizde giren öğrencilerimize, üniversite öğrencilerimizin birincisine 5000 lira şeklinde bir ödüllendirme yaptık. 5, 4, 3, 4. ve 5. öğrencilerimize de biner liralık bir ödül verilecek. Tabii en büyük ödül Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını, siretini, ahlakını, karakterini öğrenip hayatımıza tatbik etmektir. Bu noktada bunu başarabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnşallah içimizden arkadaşlarımız, isteyenlerimiz, gönülden arzulayan arkadaşlarımızın da Umre ödülünü kazanmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bu sözlerimle derslerime son veriyorum. Bu dersimize son veriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli günler.